Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün pasta üzerine kapitone desen nasıl yapılır onu çalışacağız beraber. Hadi başlayalım. Şimdi ben bir tane straforumu kapladım. Şeker hamuruyla kapladım. Siz pastanızı kapladıktan sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle şu tarz kapitone desen için aparatlar var. Bunları alıyorsunuz buradan. Şöyle bastırarak iz çıkarıp kullanabilirsiniz. Bu birincisi. Ben bunların uçlarını çok böyle düzgün denk getiremiyorum pastanın üstünde. Ya da bu aparatlar elinizde yok. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Şimdi şöyle bir kalıp çıkardım. Bu benim baklava desenlerin kalınlığı olacak. Bu ne kadar? 2,5 santim falan. Evet. Şu 2-2,5 santim arası bir şey. Tamamen göz kararı çıkardım. Şimdi bu kağıdı kalıp olarak kullanacağım. Şöyle pastaya yerleştiriyorum. Bu kağıdın dört tarafına noktalar koyuyorum. Alta ve üste. Bu şekilde yine aynı noktalara denk getirip yan taraflarına koyuyorum. Bu şekilde bütün pastayı çeviriyorum. Şu altların noktalara gelmesine özen göstermeye çalışalım. Bir tane daha yapayım. Evet. Bütün pastayı böyle alttan ve üstten noktalarını yerleştirdiniz. Şimdi ilk yaptığım altta, ilk yaptığım noktaya çöp şişimi getirdim. Üstten üçüncüye. Şu şekilde arasında bir iz çıkarıyorum. Bir yana geçtim altta, üstte de bir yana geçtim. Yine iz çıkarıyorum. Yine yanlara birer tane. Bunu da çeviriyorum pastanın etrafını. Bu sefer üstteki birinci ile alttaki üçüncüyü birleştiriyorum.
Yine bir yana bir yana kayarak bütün pastamın etrafını çeviriyorum. Şimdi her tarafına pastanın bu izleri verdikten sonra bu noktaları ben biraz çizgileri derinleştireceğim. Yeri belli olduğu için derinleştirme işi daha kolay olacak. Sadece çizgilerin üzerinden gidiyorum. Kapitone desen oluştu. Şimdi pastanın etrafını bu şekilde kaplıyoruz. Şimdi bu hale getirdikten sonra şöyle düz uçlu bir aparatla şu birleşme noktalarına, yani bu noktanın dört tarafına gelecek şekilde çizikler atıyorum. Bu ne gibi duracak? İşte o düğmenin geleceği kapitonede düğmenin geleceği yer gibi olacak. Şöyle bütün noktaları bu şekilde iz veriyorum. Şu üsttekilerde, en üstte olanlarda iki yana ve altı ortaya doğru. Hiçbir noktayı atlamıyoruz. Şuraya birkaç tane daha yapalım. Ondan sonra devamını göstereceğim. Şuraya yapalım. Burası eksik. Şuraya da yapalım son.
Bu hale geldi. Şimdi bence altın ya da gümüş. Böyle ufak boncuklarımız var. Bu boncukları bu birleşme yerlerine yerleştireceğiz. Önce bir fırça yardımıyla bu noktaları bir şöyle çok hafif ıslatıyorum ki devamında düşmesin. Taktım. Oraya sürmemişim su. O yüzden düştü. Şöyle biraz daha yapayım. Göstermek için yeterli olacak. Bu altın renk siyahın üzerinde de çok güzel duruyor. Mesela siyah taçlı bir pasta yapacaksınız. Bunu yapın böyle. Üzerine de gold taçı koyun. En çok tercih edilen pastalardan biridir. Kapitone desenimiz hazır. Şimdi bu bir alternatif. Bu bitmiş hali. Ama bunun daha şık görünmesi için şöyle bir şey yapabiliriz. Yine ince uçlu kürdan ya da aparatımızı aldık. Şu aralara ufak ufak noktalar. Dikiş iziymiş gibi. Böyle böyle ufak ufak çizgilerin üzerinden noktalar geçiyorum. Bu biraz daha gerçekçi yapacak. Dikiş izleri olan bir kapitone desen olacak. Şunu da yapayım. Son halini göstereyim. Bu da son hali. Ben bunu bitireyim. Ondan sonra finalde görüşelim. Kapitone desenimiz hazır. Siz de yapın, bana gönderin. Burcu Butik Pasta Mersin adresim. Yeni videolarda tekrar görüşmek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.